Selamlar arkadaşlar. Bugün tekrardan Wild Rift oynuyoruz. Bugün geçenki videolarda söylediğim gibi yani Wild Rift oynamaya devam etmeyi düşünüyorum. Burada siz oynuyorsanız isterseniz birlikte oynayabiliriz. Bugün bir farklı bir seri göstermek istiyorum size. Mesela ben bugün bronzdayım şu an. Ligim bronz. Bronz 1. Serilerdeyim herhalde. Tam unuttum nerede olduğumu. Serideydim sanırım. Seriden işte bu bronzdan elmasa kadar Soraka ile çıkmayı planlıyorum. Bir seri olacak. Zorlu bir seri olacak ama bunu başarabileceğimi göstereceğim size. Yani bunu herkes yapabilir. İsteyen herkes elmas olabilir bu oyunda. Göreceğiz. Oyun içinde oynayarak Soraka ile yani support oynayarak bu oyunda herkes, yani herkes demeyeyim de çoğu insan support oynamak istemiyor ama supportla bile elmas olunabilir bu oyunda. İsterseniz oyuna geçelim. O açımızı aratalım. Oyunu bulalım isterseniz arkadaşlar. İsterseniz şimdi başlatalım. Başlattık bakalım, bekleyelim. Maçımız ne kadar bulacak, nasıl bulacak. Zaten Soraka ile maç taşımak mümkün arkadaşlar. Yani göründüğü gibi Soraka'da yapmanız gereken şeyler çok basit aslında. Pozisyonunuzu iyi korumanız gerekiyor. Çünkü siz kırılgansınız ve bu kırılganlığınızda rakip sizin üstünüze atlayabilir. Burada pozisyonu iyi koruduğunuz zaman Soraka ile lig atla maç kazanabilirsiniz. Maç taşıyabilirsiniz. Yani siz taşımazsınız ama taşıyacak arkadaşlarınızı öleceği durumlarda çok rahat koruyabilirsiniz. Geçen videoda göstermiştim mesela, çok Yasuo'nun bir pozisyonu vardı. 1v3 attı Yasuo orada, benim sayemde 3 kişiyi çok rahat kesebildi. Ama ben olmasam o da o pozisyonda Soraka değil de başka bir şampiyon olsa kesemeyebilirdi. Çünkü maçımızı buldu ve karşılaşmamıza geçelim. Şuradan support oynayacağız diyoruz. Supportumuzu Soraka'mıza gösteriyoruz. Bekleyeceğiz arkadaşlar. Burada takımla seçimini yapsın. Name Soraka aldım. Güzel takım, güzel oldu. Biz büyük bir ihtimalle kazanırız. Master Yi, Ashe, ben, Soraka, Vayne ve Orianna. Kimsede kostüm yok mu diyecektim. Ashe'de varmış. Bende şu an kostüm yok ama almayı düşünüyorum kostüm bir tane. <clears throat> Tekrardan merhaba arkadaşlar. Geldik, oyunumuza başladık. Hoş bulduk diyelim ablamıza. Wild Rift'e hoş geldin diyor.
Her adım yeni bir yolculuk.
Hoş bulduk diyelim. Burada Soraka'da başlangıç eşyası olarak yetenek gücü seçiyoruz. Ya yetenek gücü isterseniz ayakkabı, isterseniz şey alabilirsiniz. Neydi onun adı? Can. Can almak da mantıklı ama yetenek gücü
Her nefes değerli.
şu şekilde vuruşumuzu yaptık adamı. Soraka'nın isterseniz pasifinden bahsedeyim biraz. Geçen videolarda tam bahsedemedim. Soraka'nın pasifi, bir rakip takım arkadaşınız
Yaşam uzun.
canı azaldığında ona giderken hareket hızı kazanabiliyorsunuz. Şu şekilde canı azalan arkadaşınıza giderken hareket hızı kazanıyorsunuz. İki olalım, ben bu adamın canını fullleyeceğim.
Her nefes değerli.
Gel tamam, oyun şimdi başlıyor bizim için.
Zarar verin.
Ama bu adamın saldırması gerekiyor.
Huzur bulacaklar.
Niye saldırmadı? Anlamadım. Kesebilirdik orada. Ace sanırım biraz kötü olabilir ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Geri çıkacağız biraz. Çıkmamız gerekiyor. Dayak yedik biraz çünkü daha önce.
İyileştirmek ve korumak için. Ruhunu aydınlat.
Eşyalarımız bitince biz zaten şu an zayıfız. Oyunu biraz geride kabul etmek mantıklı. Oyun başı zayıf durumdayız.
Yardım edin.
Burada ikinci olarak W fullüyoruz. Yani bu cam basma yeteneğini fullüyoruz.
Çağrıya yaptırın. Her nefes değerli.
Gördüğünüz gibi şurada hareket hızı kazanıyoruz pasifimizden dolayı.
Burada bir hata yaptık. Şifa bastı adam sağ olsun.
İyileştirmek ve korumak için.
Ama bu oyunu büyük bir ihtimalle taşıyacağım ya. Kafaya koydum. Bana da canı bıraksana çocuk. Hepsini hep bana, hep bana olmaz.
Huzur bulacaklar. Huzur ve sükunet için. Bu kadar yıldızlar duyun beni.
Burada yapacak bir şey yok. Gank yedik, öldük. Ulti attım ama pek işe yaramadı maalesef.
Yıldızların gücü adına. Yardım edin yıldızlara. Hayat boyu. Yıldızların gücüyle.
Bir base atalım, eşyamızı alalım.
Çağırıyor.
İlk eşya olarak şey çıkmak çoğu zaman çok iyidir.
Her nefes ve
Ama burada Vi'yi keseceğiz sanırım.
yaşa. Zarafetle.
Burada Master Yi'ye yardıma gitmek mantıklı olan.
Bu kadar yeter. Hayat boyu. Yaşa.
Ama bu çocuk niye kesmiyor ki ejderi, ben anlamadım ki.
Bu çağrıya kulak veriyorum.
Çok ilginç ya.
İyileştirmek ve korumak için.
Ayrıca şu üst tarafta takım arkadaşlarımızı da
Yıldızlar duyun beni.
burada gördüğünüz gibi ultim sayesinde ölmedim. Kesemedi adam beni.
Hayat boyu.
Nasıl? ADC ile gezeceğiz. ADC'mizi koruyacağız. Master Yi'ye güvenmeyeceğiz. Master Yi şu an kötü oyuncu sanırım. Orada 3 saat ejdere girdi çıktı girdi çıktı. Halbuki ben oradayım. Onun ejdere girmesi gerekiyor.
Gördüğünüz gibi eş iyi oyuncusu.
Yardım edin.
Evet. Belli oluyor yani. İyi oyuncular belli oluyor. Kendini iyi belli edebiliyor iyi oyuncular.
Hayat yolu.
Oo, Jinx ultisi yedim ama ölmedim. Bugün de ölmedik. Buradan ayakkabımızı bitirebilirsek. Bitirebiliyor muyuz? Evet. Buradan bekleme süresi ayakkabısı almak mantıklı.
Yolum aydınlık.
Şu an eşe bakıyorum. Eş ölecek mi ölmeyecek mi diye de ölmedi. Ona can basacağız.
Yaşa.
Canlarını fullleyip şuradan
Hayatlarını boşa harcıyorlar.
kendi canımızı da doldurduğumuzda şeyden, bu eriklerden.
Yardım edin.
Bu elo'da zaten çok fazla iyi oyuncu göremezsiniz arkadaşlar. Bronze Lig'de çok zordur yani iyi oyuncu görmek.
Hayat yolu. Bu çağrıya kim bulur? Her müziği yolda. Yaşa. Hayat yolu. Yaşa. Yıldızlar duyun beni. Yaşa. Huzur ve sükunet için.
Yani şurada şu pozisyonda ölmedi. Eş başka yapabileceğim bir şey yok. Can basamam. Orada ileri gitmemesi gerekiyordu. Benim canım yoktu ama. Burada ikinci eşya olarak asılık sopa gidiyorum ben. Asılık sopa iyi oluyor ama bu eşya bitiremedik. O zaman yetenek yüzünü çekiyoruz.
İyileştirmek ve korumak için.
Vayne geliyor. Vayne de iyi bir ADC, iyi bir nişancı yani.
Huzur ve sükunet.
Takımda iki nişancı olması güzel. İki nişancı bize oyun kazandırabilir. Bir de Nasus'umuz var zaten.
Hayat boyu. İyileştirmek ve korumak için. Kendin hayat boyu. Yolun aydınlık. Yaşa. Hayat boyu. Yaşa. Yardım edin yıldızlara.
Pozisyonda biraz zorlandık arkadaşlar ama kesemedik. Muhtemelen de alev ejderinde adamlar. Gel bakayım.
Her nefes değerli.
Jinx mi de gitmiş, Vayne de mi de gitmiş.
Yıldızlar bu yönde. Kendin yere. Yardım edin yıldızlara. Hayat boyu. Yaşa.
Şurada canları fulleyim, ben base atmam lazım ama.
Yaşa. Hayat boyu. Yıldızların gücü adına.
Burada asılı sopanın şu eşyamızı da alıyoruz. Ondan sonra gidiyoruz tekrardan.
Huzur ve sükunet için.
Ultim yok. Şurada takım arkadaşlarımız zor durumda sanırım.
Hayat boyu. Yardım edin yıldızlara. Yaşa. Hayat boyu. Gereken
Burada canımızı dolduralım, bir savaş çıkacak sanırım ama.
yolun aydınlık. Yaşa. Hayat boyu. Yaşa. Hayat boyu.
Bir ulti bassak nasıl olur acaba?
Yaşa.
Yardım. Hayat boyu.
Tutuştur attık. Muhtemelen ölecek Darius. Aynen öldü.
Zarafetle.
Şu şekilde canları fullemeye gidiyoruz şimdi. Son eşyamız kaldı. Son eşyadan sonra biz bu oyunu kazanacağız muhtemelen.
Yardım edin.
Biz varken bizim adamlar, ben varken daha doğrusu bizim adamları kesmek kolay olmayacak.
Hayat. Hayat boyu. Hayat
Gördüğünüz gibi burada destekliyoruz takımı.
Yaşa.
Her bastığımızda 250 can basabiliyoruz.
Hayat boyu.
Saldırın ha, ben arkanızdayım. Saldırmaları gerekiyor burada ama yine saldırmadılar.
Huzur ve sükunet için. Hayat boyu. Yaşa. Yıldızlar.
Bir can basalım. Ah, yanlışlıkla flash attım.
Her nefes değerli.
Ayakkabı şu şekilde bir hızlanalım. Şu tarafa kayalım.
Hayat boyu.
Gördüğünüz gibi burada
Yaşa.
öldüm ama support oynayarak çıkılabiliyor. Ve karşı takım FF attı. Teslim oldular yani. FF atmak demek teslim olmak demek. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Hoşça kalın. Bakalım terfi edebildik mi? Bir oyun daha kazanın diyor. Bir oyun daha kazanacağız bir sonraki videoda. Teşekkürler izlediğiniz için. Hoşça kalın.